Danimarka'dan geldim. Annem Danimarkalı, babam Kürt. Dengbejle çok ilgileniyorum. Bana çok ilginç geliyor ve kültürümün hakkında birçok şey anlatacağını biliyorum. Maalesef henüz Kürtçe bilmiyorum ama öğreniyorum. Anlamazsam bile duygular yansıttığı çok belli. Müzisyenim ve ben müziğimde hem Türkçe, Kürtçe, Danca karıştırıyorum. Ve dengbej zaten çok ilham verici oldu benim için.
Heya dünya xoşa baba tofana le seri xelqu alima seri ve tikesi da Roj hale mera digiryan besed hezara laş û cenaze keç û xortê ciwa piçik û mezina temamî binaxê da riziya.
Peya mala Wisivê Seydo Tevfîqê Delalî Di mala da mêr male bi darê çapilye xwe bigre li orta meydanê li hewar û gaziya peya mala bavê bi evdala Xwedê de here.
Îro li mala dengbêjan e. Hûn dizanin dîwana dengbêja ji bo bîranîna hem deprema sala çûyî hem jî ji bo çand û hunera dengbêjiyê re me îro dîwana dengbêja dest pê kir û em li vê derê yanî pêşberê çand û hunera dengbêjiyê ne. Di warê dengbêjiyê de karê bikeve ser milê me, di wê çandê de em dimeşînin. Mêvanê me jî gelek wek mêvanê mîna hazira tên, em wa pêşwazî dikin û tiştê ku em zanibin em bersivê ji wan re dibêjin ha bi Tirkî be ha bi Kurmancî be, tiştê ji me bipirsin li gorî wî em bersiva wan didin.
Terda cenazê bavê bide siwarê felekê waqleme نبي خوش ميري بدلا.
Dengbejlik edebiyatı Kürt halk edebiyatı içinde önemli bir alandır ve dengbejlik edebiyatı bütün toplum içinde işte sevinçlerini, yaslarını, baharı, güzellikleri veya yas gibi üzüntülü şeyleri tümünü ifade eden özel bir müzik alanıdır. Aslında bir sanattır. Dengbejlik tabii 200 yıl önceye dayanan kayıtları var. Fakat asıl dengbejliğin kaynağını düşündüğümüzde 1000 yıllık belki de daha eski sözlü geleneğe dayanıyor. Şu anda toplumda bir estetik unsur olarak, bir edebi alan olarak yaygınlık kazanmıştır. Günümüzde Dengbejlikle ilgili üniversitelerimizde yüksek lisans tezleri olarak, doktora tezleri olarak araştırma konusu yapılıyor. Hatta bizim Kürt Dili ve Edebiyatı bölümünde lisans dersleri içinde halk edebiyatı çerçevesinde dengbejlik dersleri, dengbejliğin tarihi, dengbejliğin varyantları gibi birçok alan araştırma konusudur.
Em gelekî keyfxweş in ku di vê bernameyê de bi mêvanên me yên hêja re di nava dîwarên qedîm û dîrokekê hêja de bi dengê dîrokê. Beriya ku em dest pê bikin Mamoste Zeynep, em berê xwe bidin we, lê em dixwazin bi kurtasî we nas bikin. Ka Zeynep Xan.
Ku serçaveya wê bi rastî jî jin in. Ji ber ku ew berhemê dengbêj yanî rol û mîsyona dengbêjiyê hilgirtine.
Mêvanê me ê din Mamoste Nevzat Eminoğlu, ew jî akademisyen e. Beriya mijara we mamoste em dixwazin we nas bikin bi kurtasî, hûn dikarin qala xwe bikin.
Eva 10 sal ez Zanîngeha Mûş Alparslanê da mamostetiya beşa ziman û edebiyata Kurdî dikin.